E, biliyorsunuz arıcılığımızın en büyük sorunu varroa zararlısı.
Hı hı.
Arıcılarımızın hep kafasını yoran, cebindeki paranın bir kısmını harcadığı yer orası. E, varroa ile de işte arıcımız bakacak üzerinde var mı yok mu? Daha önce de demiştik, erken ilkbahar ve geç sonbaharda olsa da olmasa da mutlaka bununla ilgili ilaçlama yapmamız gerekiyor. Neden işte geç sonbaharda, artık yavrunun olmadığı dönemde? Çünkü varroalar gözler kapanmadan önce larvaların kanıyla besleniyor. Gözün içine giriyor, göz kapandıktan sonra hangi ilacı yaparsanız fazla bir etkisi yok. Biraz sonra anlatacağım. Sadece formik asitin etkisi var. Göze girdikten sonra işte larvanın, pupanın, ergin arıların kanıyla besleniyor, hemolenfiyle besleniyor. Onları zayıf düşürüyor ve popülasyon kayıplarına, koloni kayıplarına neden oluyor. O yüzden bu dönemde arıcılarımız mutlaka mücadele yapacaklar. Fakat ruhsatlı ilaçlar kullanacaklar.
Hı hı.
Bununla ilgili bakanlığımızın onay verdiği arılar için geliştirilmiş ruhsatlı ilaçlar var. Bunları kullanacaklar. E, artı sürekli aynı etken maddeli ilaçları kullanmayacaklar. Sürekli aynı etken maddeyi kullandıklarında varroalar bu ilaçlara karşı direnç kullanıyorlar.
Direnç oluşturuyorlar.
İşte bazı kontrollerde bakıyoruz, işte e, X e, ilacını almadım, şimdi B ilacını aldım diyor.
Markayı kullan.
Ama bakıyoruz etken maddesi aynı, isimler farklı.
Hı hı.
Buna dikkat etmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Etken maddeleri farklı olacak.
Birbirinin muadili gibi e, ilaçları kullanmayacaklar.
Evet, evet farklı.
Farklı etken maddeleri kullanacaklar.
Evet, e, toplu mücadele yapacaklar. Daha önce biliyorsunuz geçen senelerde bunların bütün ilçelerimizde eğitimlerini verdik arıcılarımıza.
Hı hı.
Hangi ilaçları ne zaman kullanacaklar. Toplu mücadele olursa ancak o zaman başarılı oluyor. Çünkü iki arıcı diyelim ki yarı bir kilometre ötede. Birisi ilaçlama yapıyor, diğeri yapmıyor. E, ne yapıyor? Aynı arı, farklı arılar aynı kaynakta, evet su kaynağında veya bitki kaynağında e, bulaştırıyorlar.
Birbirine taşıyabiliyor. Birbirine bulaştırabiliyor.
O yüzden toplu mücadele önemli. Bir de doz ayarı. Arıcılarımız hangi ilacı kullanıyorsa, ilk kez kullanacaksa mutlaka ilk önce bir kovanda bir denesin, baksın.
Hı hı.
Eğer yarım saat içinde o kovanda bazen işte fazla verebiliyor, ölümler olabiliyor. Ondan sonra diğer kovanlarını vermesini tavsiye ediyoruz.
Hı hı. Kalıntı açısından da önemli değil mi doz ayarı?
Tabii, tabii, mutlaka.
Kalıntı, kalıntı izlemede de bir sıkıntıyla karşılaşmamaları için hem doz hem de zamanlama çok önemli.
Yani o, evet, tabii kullanım talimatlarını mutlaka arıcılarımız uygula, uygulamaları gerekiyor.
Uymaları gerekiyor. Evet.
Ee, ayrıca e, biyolojik yöntemler var. E, erkek arıların imhası varroa mücadelesinde. Erkek arılar yirmi dört günde çıktığı için kapalı gözleri de işçi arılara göre daha büyük. Orada e, varroalar daha fazla e, üreyebiliyorlar. O yüzden İşçi arı gözlerine girebildiği gibi daha çok erkek arı gözlerine giriyorlar. Aynı zamanda erkek larvaları juvenil dediğimiz bir hormonu daha çok içerdikleri için bunları seviyorlar. O yüzden arıcılarımız kapanmış olan erkek arı gözlü petekleri imha ederlerse bir anlamda kovandaki varroa mevcudunu da düşürmüş olacaklar.
Minimize etmiş olurlar, evet.
Evet, evet. Aynı zamanda e, organik asitlerimiz var. Arıcılarımız varroa'da bununla da ilgili kullanabilirler. Fakat arıcılarımız bu organik asitleri kullanırken çok dikkat etmesi gerekiyor. E, elini, yüzünü solumaması gerekiyor, maske takması gerekiyor. Yakıcı, e, zarar verici madde olduğu için. Formik asit en çok kullanılanlardan, uçucu. Bunun değişik yöntemleri var. Ee, işte poşetler içinde peteklerin üzerine konuluyor. Ee, yüzde altmış beşlik, iki yüz elli mililitrelik üç dört haftada salınımı sağlanmış oluyor. Aynı zamanda emici petler var. Bunları işte yüzde altmış beşlik yirmi beş mililitrelik şırıngayla e, üzerlerine sıkarak petek üzerine koyuyorlar. E, dört gün, dört sefer dörder gün arayla e, bunları yapmaları yeterli. Bir de kontrollü salınım dediğimiz yöntem var. E, daha çok o kullanılıyor. Ufak aparatlar var. Petek aralarına koyuyorsunuz. Onun üzerine e, bu formik asidi koyuyorsunuz. E, dört gün arayla onar cc konuyor. Onardan kırk cc. beş gün ara verildikten sonra tekrar bir ikinci uygulama yapılıyor. Aynı şekilde e, formik asidin kullanımı bu şekilde.
Hı hı.
E, oksalik asit kullanımımız var. E, söylemeyi unuttum. Bu formik asit olsun, oksalik asit olsun ve laktik asit olsun. Bunlar e, Avrupa Birliği'nin izin verdiği organik asitlerden. Balın yapısında da olan, herhangi bir zararlı olmayan, hatta hatırlarsanız organik arıcılığı anlatırken organik arıcıların varroa mücadelesinde kullanabileceği, evet bunları kullanabiliyor.
Sadece bunları, evet.
Oksalik asit de bunlardan birisi. Bunun için aynı bahardaki gibi birebir şurup hazırlıyorlar. İşte bir oran şeker, bir oran sudan oluşturulan şurubun içine otuz beş kırk gram dehidrat oksalik asitten konuyor, karıştırılıyor ve bunlar değişik aparatlarla petek arılarına her bir petek arasındaki arıların üzerine beş mililitre sıkılarak yapılıyor. Yılda bunu bir defa yapması gerekiyor. Daha fazla yaparlarsa arılarda anarı kaybı ve arı kayıpları meydana geliyor. Oksalik asit kullanımı da bu. Laktik asit kullanımı fazla yaygın değil. Çok zahmet gerektiren bir iş. Ancak otuzdan daha az kovanı olan arıcılar için uygun.
Hı hı.
Onun için de yedi ila otuz santigrat derecelerde kullanılıyor. Bu fazla önerilmiyor. Fakat e, formik asit de söylemeyi unuttum. E, özellikle bizim bölgemizde e, sıcaklar, ani sıcaklık değişimleri olduğu için, hava değişimleri olduğu için arıcılarımız e, on beş yirmi beş santigrat derece arasında formik asidi verecekler. on beş santigrat derecenin altında verirlerse buharlaşma olmayacağı için herhangi bir etkisi olmayacak. yirmi beş santigrat derecenin üstünde de e, evet fazla buharlaşma olacağı için zararlı olacak.
Fazla buharlaşma olacak. Arıya zarar vermeye başlayacak.
Evet, o yüzden buna dikkat edecekler.
Hı hı.
Evet.
Mevsim.